Merhaba, ben klinik psikolog Buket Karadaş. Kendime Kulak Verdim podcast'ine hoş geldin. Burası içimizde konuşan seslerin, bazen fısıldayan, bazen haykıran yanlarımızın biraz anlaşılmak, biraz da duyulmak istediği bir yer. Hazırsan başlayalım. Hepimizin ailesiyle ilgili farklı hikayeleri var. Kimi zaman çok güzel anılar, kimi zaman da eksik kalan şeyler. Ve işte o eksiklikler bazen içimizde öfke ya da kırgınlık olarak büyüyebiliyor. Bugün bu bölümde ailemize dair hissettiğimiz bu duyguları konuşacağız. Kırgınlık, kızgınlık. Geçtiğimiz bölümlerde içimizdeki kırılgan çocuk taraflarından bahsetmiştik. Güvensiz, kusurlu hisseden, terk edilmekten korkan, duygusal yoksunluk yaşayan o çocuklardan. Öfkeli çocuğun sesine de kulak verdik önceki bölümlerde. Onun bağırışlarının aslında görünmeyen ihtiyaçların çığlığı olduğunu fark etmiştik. Ve şimdi bu farkındalıklarla birlikte birçok insanın içinde başka bir duygu daha büyüyor. Aileye duyulan bir öfke. Çünkü o karşılanmamış ihtiyaçların kaynağı çoğunlukla çocukluğumuzdur. Ve çocukken bize verilmeyen şeyler yetişkin olduğumuzda daha da görünür hale gelir. Bir çocuğun en temel ihtiyaçları sevilmek, görülmek, anlaşılmak, korunmak. Bu ihtiyaçlar karşılanmadığında çocuk büyür ama içindeki o eksiklik kalır. Yetişkin olduğunda geriye dönüp benim ailem neden bana bunları vermedi diye sormaya başladığında öfke kabarır. Çünkü fark ederiz ki başkaları yaşamış ama bizde bazı şeyler eksik kalmış. Ve bu öfke çok insani, çok anlaşılır. Ahmet'in hikayesinde Ahmet ne yaparsa yapsın babasının takdirini duymamış. Hep daha fazlasını istemiş babası. Yetişkin olduğunda da Ahmet türlü türlü başarılara imza atmış ama içinde hala neden beni babam görmedi? Neden yeterli olmadı? Neden sadece başarılı olduğumda ilgi verdi gibi söylemlerle birlikte aslında Ahmet'in babasına bir kırgınlığı var. Zeynep'in annesi kendi sorunlarını hep kızıyla konuşurmuş. Fark etmeden aslında kızına bir yetişkin sorumluluğu yüklemiş. Küçük yaşta annesine bakan çocuk olmuş Zeynep. Bugün geriye baktığında benim çocukluğum nereye gitti diye düşünüyor.
Diğer çocuklar kadar oyuna, eğlenceye zaman ayıramamış Zeynep. Tüm bunlar yüzünden öfke hissediyor. Deniz sürekli kardeşiyle kıyaslanmış. Hep eksik, hep yetersiz görünmüş. Şimdi bir yetişkin olarak aile toplantılarında bile içinde neden sürekli beni birileriyle kıyasladınız diye kabaran bir kızgınlık var. Ailesi her ne kadar onun iyiliğini isteyerek bunları yaptığını söylese de bu Deniz'i hiçbir zaman yaptıklarını yeterli bulmayan bir insana dönüştürmüş zamanla. Ne yapacağız biz bu öfkeyle peki? Bunu adım adım anlatacağım sana. Birinci adım, öfkem varsa eğer bunu fark etmem lazım. Bastırmak bir işe yaramaz. Çoğumuz ailemize duyduğumuz öfkeyi kabullenmekte zorlanırız. Çünkü bir yanımız anne ve babana kızılmaz, büyüklere küsülmez diyerek büyütülmüştür. Kızgın hissettiğinde bile belki içinden gelen ilk ses şu olabilir: Ne kadar nankörsün, kötü bir evlatsın. Onlar seni yetiştirirken nelerden fedakarlık etti, haberin var mı? Bu üslup içsel eleştirmenin üslubuna ne kadar benziyor değil mi? Şu an yaptığı şey de tam olarak belki ailene olumsuz duygular beslediğin için seni suçlu hissettirmek. Ama gerçekte bu duyguların varlığı kötü bir evlat olduğun anlamına gelmiyor. Bu sadece içindeki o kırılmış çocuğun konuşması. Öfkeni bastırmadan fark etmek, kendine şunu diyebilmekle başlar. Evet, ben kırgınım. Anneme, babama veya ikisine de. Evet, ben öfkeliyim. Sahip olamadığım kabullenişe, hiç boş zamanım yokmuş gibi sürekli bir tempo içerisinde yetiştirilmeye. Çocukken alamadığım şeyler için öfkeliyim. Burada fark ediyorsan aslında maddi şeylerden bahsetmiyoruz. Duygusal ihtiyaçlardan bahsediyoruz. Belki kafanın üstünde bir çatı vardı, bir odan vardı, yemeğin vardı. Ama bunların yeterli olmadığını şimdiye kadar fark etmişsindir.
Bu cümleleri kurmak, suçluluk duymadan öfkenin varlığını kabul etmek ilk adımımız. Şimdi gelelim ikinci adıma. Öfkeyi fark ettikten sonra yapılacak en önemli şey, onu yıkıcı değil, yapıcı yollarla ifade etmek. Örneğin, yazabilirsin. Bir defter al. Anne, ben sana kızgınım çünkü diye yazmaya başla. Kelimeler çoğu zaman duygunun yükünü hafifletir. Tüm o içindeki karmaşık duygular biraz uzaklaşmıştır senden. Artık bir şekilde ifade edilmiştir. Ya da konuşabilirsin. Eğer terapi alıyorsan terapide bir uzmanla veya terapi dışında güvendiğin bir dostla veya kendi kendine yüksek sesle lütfen konuş. Öfkenin cümlelerini duyduğunda içinde sıkışıp kalmaz. Muhtemelen ifade etmek iyi gelecek. Bedeninle ifade edebilirsin. Spor, dans, yürüyüş, nefes egzersizi. Bedenini hareket ettirerek öfkenin yükünü yavaş yavaş boşaltmak. Burada kritik nokta şu. Öfkeyi doğrudan ailene bağırarak, kavga ederek kusmak zorunda değilsin. Çünkü çoğu zaman bu sadece yeni yaralar açar. Onun yerine öfkeni güvenli bir alanda dışarı çıkarmak hem seni hafifletir hem de öfkenin seni yönetmesini engelleyebilir. üç. Şunu bilmek önemli. Danışanlarım genelde şu soruyu soruyor bana. Yani affetmem mi gerekiyor? Hayır, affetmek zorunda değilsin. Ama şunu görmek önemli. Ailenin yapamadıkları seninle alakalı bir etkenden kaynaklanmıyor. Senin değersiz olmandan, senin kusurlu olmandan, senin eksik olmandan kaynaklanmıyor. Belki onların kendi sınırlılıkları vardı. Belki annen de çocukken sevgi nedir bilmiyordu, sevilmemişti. Sıcak bir ilişkiyi deneyimleyememişti belki. Belki baban kendi öfkesini yönetemeyen bir ailede büyümüştü. Bir kaos ortamında. O da öğrenemedi. Duygular nasıl ifade edilirdi? Sağlıklı bir iletişim nasıl kurulurdu? Bir çocuğun neye ihtiyacı vardı? Onlar da bir şeyleri öğrenememiş olabilir.
Bu elbette yaptıklarını, eğer işin içinde şiddet, istismar yaşantıları varsa ya da duygusal olarak ihmal etmekte, duyguları, diğer ihtiyaçları görmemekte şiddet kadar can yakıyor tabii ki ama onların geçmişindeki eksiklikler elbette yaptıklarını haklı çıkarmaz. Ama şu önemli, bunlar senin kendine yüklenmeni engelleyebilecek gerçekler. Bir çocuk şöyle düşünür. Annem veya babam beni sevmiyorsa belki de ben sevilmeye değer değilim. Bir yetişkin ise şunu fark edebilir. Onların sevgisizliği benim yetersizliğim değildi. Onların eksikliğiydi belki de. Ben sevilmeyi hak ediyordum. Tüm çocuklar sevilmeyi hak eder. Bu farkındalık öfkenin içinde sıkışıp kalmanı engeller umarım. dört. Sağlıklı yetişkinin devreye girmesi. Burada işin en önemli kısmı başlıyor. Daha önce de bahsettiğimiz gibi o kırgın çocuk yanlarının, öfkeli çocuğun duyguları var ve yoğun. Tek başına kalırsa bu duyguların içinde boğulur belki de. Ama sağlıklı yetişkin devreye girdiğinde, yani sen kendi çocuğun ihtiyaçlarını karşılayacak bir yetişkin olarak devreye girdiğinde tablo değişebilir. Sağlıklı yetişkin şunu söyler. Evet, sana haksızlık yapıldı. Evet, kırılmakta haklısın. Ama artık ben varım. Bugün eksik kalan o ihtiyacın neyse, sevgi, ilgi, destek, görülmek, duyulmak, sana bu desteği ben verebilirim. Senin için bu ihtiyaçları karşılayacak ilişkiler seçmeye özen gösteririm. Bu çok güçlü bir içsel değişim yaratabilir. Çünkü öfkenin içinde kaybolmak yerine artık öfkeni anlamak, kabul etmek ve onu yatıştırmaya başlarsın. Günlük hayattan küçük uygulamalardan bahsedeceğim şimdi. Daha önce bahsetmiştim ama bilmiyorum yazmak sana iyi gelir mi? Çocukken alamadığım şeyler deyip serbestçe yaz bakalım. Neler geliyor? Neler dökülüyor kaleminden? Sonra bak bu yazdıklarına. Ben bugün yetişkin halimle bunları nasıl kendime verebilirim? Elimden ne gelir? Telafi edebileceğim noktalar nedir?
İçsel diyaloglar. Daha önce onuncu bölümümüzde kırılgan yanlarımızla barışmak kısmında içsel çocukla tanışmıştık. Belki gözlerini kapatıp küçük halini hayal edip onunla konuşabilirsin. Biliyorum, kızgınsın onlara. Sana hak ettiğin sevgiyi veremediklerini biliyorum. Ama ben buradayım. Belki şu an etrafında sevgi dolu ilişkiler var. Bunların içerisinde kalmak ve ihtiyaçlarını karşılamak için çabalayacağım. Belki sana zarar veren ilişkiler var. Bununla alakalı bir adım atmam gerekebilir. Ama merak etme. İlk başta ben buradayım. Bazen öfke çok kontrol edilemez bir şekilde geldiğinde bazı egzersizlerden faydalanabilirsin. Yine onuncu bölümümüzde içsel çocukla tanıştıktan sonra tekrar günümüze dönerken kullandığımız egzersizden bahsedeceğim. Topraklama egzersizi belki duymuşsundur. Öfken yükseldiğinde derin bir nefes al ve neredeysen görebildiğin beş eşyayı say. Duyabildiğin sesleri say. Bir koku geliyor mu burnuna? Bunları fark et. Oturuyor musun? Ayakta mısın? Ayağının altındaki zemini fark et. Belki az önce içtiğin kahvenin tadı hala damağında. Beş duyu organınla fark edebildiğin uyaranları fark et. Aileme kırgınım demek cesur bir cümle. Çünkü o cümleyle birlikte kendine dürüst oluyorsun. Ama bu kırgınlık içinde sıkışıp kalmak zorunda değilsin. Evet, geçmişi değiştiremeyiz. Ama bugün içindeki çocuğun o karşılanamamış ihtiyaçlarını sen verebilirsin. Öfkeni fark et. Onu sağlıklı bir şekilde ifade etme yollarını araştır. Ailenin sınırlılıklarını gör. Bunu kişisel bir anlamdan olabildiğince uzaklaştır. Bu seninle ilgili değildi. Ve sağlıklı yetişkin tarafında kendine sahip çık. Çünkü artık yalnız değilsin. Ben klinik psikolog Buket Karadaş. Bu bölümde bana eşlik ettiğin için teşekkür ederim. Umarım öfkenin veya kırgınlığın var olmasının seni kötü bir evlat yapmayacağını biliyorsundur artık. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Kendine dikkat et. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kal.